Kırklareli Lüleburgaz'da yaşayan bir çift bir dizi ihmal nedeniyle bebeklerini kaybetti. İlk bebeğine hamile olan ve özel bir hastanede takipleri yapılan anne adayı 32. haftada kanaması başlayınca kabusu yaşadı. Özel hastanedeki doktoru yoktu ve hastasına üniversite hastanesine gitmesini söyledi. 80 kilometre uzaklıktaki üniversite hastanesine giden genç anne adayı burada da iddiaya göre doğum odasına alınamadan ayakta doğum yaptı. Bebeği yere düştü ve maalesef öldü. Her iki hastaneye de dava açan genç çift adalet istiyor.
Sabah saat 6'da sondam çıktı sandım. Bir anda ayağa kalktım ve bebek bacaklarımdan aşağı süzüldü. Ben ertesi gün morgda gördüm bebeğimi.
Bebeğini ayakta doğurdu. İddiasına göre doktorun ellerinden kayıp yere düştü. Talihsiz bebek hayatını kaybetti. Olay Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde yaşandı. Genç annenin ilk bebeğiydi. Özel bir hastanede takibi yapılıyordu. 32. haftada kanaması başladı.
Takipli olduğum özel hastaneye giderken yolda suyum geldi. 3 santim açıklık olduğunu, doğumun başladığını söylediler. Kendi doktorum yoktu o sıra. Şehir dışındaymış. Hiçbir şekilde de kendisine ulaşılmasını istemiyormuş.
Israrlar sonucu telefonla görüştüğü doktoru anneye durumun riskli diyerek 80 kilometre uzaklıktaki üniversite hastanesine yönlendirdi.
Ambulans tutulmadı. Kendi aracın ile git denildi. Oraya gittiğimde de neden geldiğin gibi tavırlarla karşılaştık. Çok sert bir şekilde muayenem yapıldı. Azarlamalara maruz kaldım.
İddiaya göre doğumhaneye değil de karın ağrısı teşhisiyle servis odasına alındı. Doğum da orada gerçekleşti.
Sancılarım tuttu. Karın ağrısı dediler. Normal ağrı dediler. Hiçbir şekilde doğum sancısı bu değil dediler. 3 saat ben böyle sancı çektikten sonra bir anda ayağa kalktım ve bebek bacaklarımdan aşağı süzüldü.
Bu gelişme üzerine odaya müdahale için doktor geldi.
Hemşireler odaya uyku sersemi uykularından kalktılar geldiler. Bebeği amniyon sıvısı içindeydi bebek. Yerden aldılar. Elinden kaydı düştü doktor hanımın. Ondan sonra tekrar aldı. Bebek hareket ediyordu. Ben bunu gördüm.
Bebek anneden bir süre ayrı tutuldu. Sonrasında doktorlar babasını çağırdı.
Eşim yukarı gitti. Bebeğimizin vefat ettiğini söylemişler.
Genç anne ve baba olanlardan sorumlu tuttukları hem özel hastane hem de üniversite hastanesi hakkında Edirne Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
Doğum için anlaşılan hastane Lüleburgaz'da bir özel hastane ama doğumun gerçekleştiği hastane Edirne'deki fakülte hastanesi. Titizlikle takip ediyoruz dosyayı. Yani başka annelerin başına gelmesin bu.
Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada görevsizlik kararı verildi. Aile bu karara tepki gösterdi.
Bu olayın peşindeyim. Suçluların gereken cezaları almasını istiyorum.